Merhabalar sevgili hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, bugün sizlerle iki sıradan oluşan oldukça güzel bir model paylaşımı yapmak istiyorum. Modelimizde pipetimiz var bu şekilde. Eğer pipet bulamazsanız beş numaralı şiş de kullanabilirsiniz. Eğer bu ikisinden de hanımlar bulamazsanız şöyle bir meyve suyu pipeti de kullanabilirsiniz. Bu biraz daha ufak oluyor ama olur hanımlar bu modelde. Yine de beş numara şiş ve bu pipetin kalınlığını tavsiye ediyorum. Kum boncuklarımız var yine aynı zamanda. Kum boncuk kullanıyoruz modelimizde. Ben bugün desenli bir yazma üzerinden anlatımı yapacağım. Çok güzel bir yazma hanımlar. Yazmamızın e, markası bilinen bir marka olmamakla birlikte tığlaması çok güzel oldu. Asla delinmedi. Kesinlikle sizler eğer bu markayı bulur görürseniz almanızı tavsiye ederim. Ben çok beğendim. Modeli önce üç zincirli şöyle bir tığlama yaptım, denedim. üç zincirli tığlama üzerinde güzel olmadı hanımlar. O yüzden bir de iki zincirli tığlama yaptım. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. iki zincirli tığlama üzerinden anlatım yapacağım. Gördüğünüz gibi iki zincirde de tülbent hiçbir şekilde delinmedi. Çok güzel bir tülbent hanımlar, tavsiye ediyorum. Hemen size modelimi göstermek istiyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi modelimiz desenli bir yazmaya da çok yakıştı. Desenli yazmalara da bu tarz modeller uygulayabilirsiniz. İçerisindeki kum boncukları yazmanın içerisindeki renklere kombin yaparak bu şekilde uygulayabilirsiniz. Evet, modelimizin ütülenmiş bitmiş hali bu şekilde. Sizlerle bugün bu modelin anlatımını paylaşmak istiyorum. Hemen modelin anlatımına geçmek istiyorum. Evet hanımlar, modelimizin ilk sırasında ipimizi aldık. Şöyle bir ilmek oluşturmakla başlıyoruz. İlmeğimizi oluşturduk. İlk iki sıramızda hanımlar boncuk gerekmiyor. Üçüncü sıramızda boncuk gerekiyor. Bu modelde üç ya da dört dizi boncuk gider. Elinizde dört dizi boncuk bulunmasını tavsiye ederim. Tülbentimizin düz tarafını aldık. Sanırım videonun başında bu model iki sıradan oluşuyor dedim hanımlar. Bu model üç sıradan oluşuyor. Sonradan öyle dediğimi hatırladım. Evet hanımlar, şimdi tığ battımızın altından ipimizi tutturduk. Bir sık iğne ile üç, dört, beş ve altı tane zincir çekiyorum. altı tane zincirimi çektim. Tığ battımı iki zincirli tığlama ile yaptım. İpimi uzatıyorum ve pipetimi aldım. Şöyle ilmeğimi takıyorum. Hemen hanımlar dibindeki en son zincirin içerisinden girdim. Bir ilmek aldım. Bir sık iğne yapıyorum ve uzatıp pipetime takıyorum. İkinci ilmeğimizi de pipetimize takmış olduk. Yine aynı noktadan giriyorum ve bir ilmek alıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş tane zincir çekiyorum. beş tane zincirimi çektikten sonra iki tane tığ battı atlıyorum. Üçüncüden bir sık iğne ile tutturuyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. Uzattım. İlmeğimi pipetime takıyorum. Hemen en son zincirimin içerisinden giriyorum. Bir ilmek aldım. Bir zincir çekiyorum. Uzattım. Pipetime takıyorum. Yine aynı ilmeğin zincirin içerisinden girdim. Bir zincir çektim. iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. iki tane tığ battan atlıyorum. Üçüncüden kapatıyorum. Devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim, uzattım. Pipetime takıyorum. Hemen en son zincirimin içerisinden giriyorum. Bir ilmek aldım. Bir zincir uzattım. Pipetime takıyorum. Aynı noktadan tekrar giriyorum. Bir zincir çektim. iki, üç, dört ve beş tane zincir çekiyorum. iki tane tığ battı atlayıp üçüncüden kapatıyorum. Hemen bir tane daha yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. Pardon hanımlar, şuradaki zincirimiz bozuldu. Hemen düzeltelim. Evet, dört, beş ve altı tane zincir çekip pipetime takıyorum. beşinci zincirimin içerisinden giriyorum. Bir ilmek aldım. Bir zincir ya da bir sık iğne diyebiliriz. Uzattım, pipetime takıyorum. Aynı noktadan tekrar giriyorum. Bir ilmek aldım, bir zincir çektim. iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum ve iki tane tığ battı atlayıp üçüncüden kapatıyorum. Evet hanımlar, modelimizin ilk sırası bu şekilde devam edip gidiyor. Hemen burada ipimi şöyle kesiyorum. İlmeklerimi alıyorum. Bu şekilde ilk sıramızı tamamlıyoruz. Köşelerimizde hanımlar ikişer tane değil de köşemizin sağında ve solunda birer tane atlayarak köşelerimizi biraz daha sık yapıyoruz. Hemen ikinci sıramıza geçelim. İlmeğimizi oluşturmakla başlıyoruz. İlmeğimi oluşturdum. Ve şöyle iki tane gördüğünüz gibi ilmeklerimiz var. Birincisini bırakıyorum, ikinciyi alıyorum. Bir tanesi en son geldiğimizde birleştirmek için kullanacağız onu. İlmeğimin içerisinden girdim. Ben aralarda zincir çekmedim ama sizin eliniz gevşek ise bu aralarda zincir çekebilirsiniz. Ya da çekelim bunu da hanımlar. Bir zincir çektim. Sıradaki ilmeğimi aldım. Şu şekilde ilmeklerimi birleştirmiş oldum. Gördüğünüz gibi.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim ben. Yeterli oldu. dokuz da çekebilirsiniz hanımlar. Ben sekiz tane yeterli buldum. Hemen ikinci ilmeğimin içerisinden kapatıyorum. Bakın bu şekilde. Aralarda bir zincir normalde çekmemiştim ama çekebilirsiniz. Benim elim kadar sıkı pek mümkün olmayacağı için hanımlar ben zincirle anlatım yapayım. Evet. Şöyle bir zincir çektim ve diğer iki tane ilmeğimden bir tanesini aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim yine. sekiz tane zincirimi çektikten sonra ikinci ilmeğimi alıp kapatıyorum. Bakın bu şekilde. Aralarda bir zincir çektik ve şu iki tane ilmeğimizin hanımlar birincisini sık iğne yaparak kullanıyoruz. İkinciyi de şöyle araya sekiz zincir çekip beş, altı, yedi, sekiz zincir çekip ikinciye de tutturmak için kullanıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet, modelimizin ikinci sırası hanımlar bu şekilde devam edip gidiyor. Son sıramız için hemen geliyorum. Evet hanımlar, son sıramızda boncuklarımız var. Şöyle yeşil boncuk aldım. Yazmama da uygun zaten hanımlar. Hemen yeşil boncuk ile anlatım yapmak istiyorum. Bu modelde üç ya da dört dizi boncuk gider. Bazı boncuklar daha iri, iri olduğu için e, dört dizi de gidebilir hanımlar. İpimi tutturmakla başladım. Hemen alıyorum. sekiz tane zincirli yuvalar yaptık hanımlar. Bunu kendi elinize göre ayarlayacaksınız. sekiz ya da dokuz olabilir. sekiz zincirli yuvamın altından giriyorum. Şöyle dibe yaklaştırdım sık iğnemi ve ikişer zincir çekerek pirpirik yapıyorum. iki zincir çektim, kapattım. iki zincir çektim, kapatıyorum. iki zincir çektim, kapatıyorum. Ben burada hanımlar üç tane yaptım. üç tane pirpirik yeterli oldu. Sizin eğer eliniz gevşek ise, aralıklarınız böyle çok ise şöyle dört de yapabilirsiniz burada. Ama benim için şöyle göstermek istiyorum. Elim çok sıkı. Her şeyimi kendi elime göre ayarlıyorum. Siz de mutlaka modeli kendi elinize göre önce bu kadar bir hazırlayıp öyle devam edin hanımlar. Ben bunu bu şekilde hazırlayabilmek için, kendi elimin ayarına getirebilmek için bayağı bir uğraştım. İlk defa yaptığınız modeli mutlaka bir karış deneyin. Evet, üç tane pirpiriğimi yaptım. Bir tane zincir çektim. Hemen üç tane boncuk alıyorum. Boncuklarımı aldım. Üçgen formunda kapattım. Şöyle arkaya, ipimin altından arkaya gönderiyorum. Bir zincir daha çekiyorum ve buraya tutturuyorum.
sekiz zincirli yuvamın içerisinden tutturdum. iki zincir çektim. Bir sık iğne ile kapattım. iki zincir çektim. Bir sık iğne ile kapatıyorum. iki zincir çekiyorum. Bir sık iğne ile sekiz zincirli yuvamdan kapatıyorum. Bakın bu şekilde. Hemen yandaki sekiz zincirli yuvama geçiyorum. Şöyle yeniden buraya geçiş yapalım. Bu aradaki zincire bir işlem yapmıyoruz hanımlar. Direkt sıradaki sekiz zincirli yuvamıza geçtik. iki tane zincir çektim. sekiz zincirimin altından kapattım. iki zincir çekiyorum, kapatıyorum. iki zincir çektim. Bir sık iğne ile kapattım. üç tane pirpirik yaptım. Bir zincir çektim. üç tane boncuk aldım. Boncuklarımı üçgen formunda kapattım. Şöyle arkaya gönderip bir tane zincir ve sekiz zincirli yuvamdan sabitledim. iki tane zincir çektim. sekiz zincirin altından kapatıyorum. iki zincir çektim, kapattım. iki zincir çektim, kapatıyorum. Sıradaki sekiz zincirli yuvama geçiş yaptım. iki zincir çektim. Bir pirpirik kapattım. Şöyle boncuklarımız engel olmasın bize, hemen alalım. iki tane zincir çekiyorum, kapatıyorum. iki tane zincir çektim, kapattım. üç oldu. üç tane pirpiri yaptıktan sonra bir zincir çektim. üç tane boncuk alıyorum. Boncuklarımı yaklaştırdım, üçgen şeklinde kapattım. Şöyle arkaya gönderiyorum. Bir zincir çekip sekiz zincirli yuvamdan kapatıyorum. iki zincir çekiyorum. Birinci pirpirimi yaptım. iki zincir çektim, ikinci pirpirimi yaptım. iki zincir çektim, üçüncü pirpirimi yaptım. Burada bırakıyorum. Şöyle elim ile şekillendirdim hanımlar ve ılık ütü ile tersinden düzünden ütüledim. Bakın ütüsüz haliyle bile çok güzel oldu. Verdiğim sayılar eli sıkı olan birisi için tam denk gelen sayılar hanımlar. Ben deneme yaptım. Birkaç deneme yaptım. Hatta bir akşam bu modeli hazırlamak için uğraştım. Öyle kolay olmuyor. Sizler de mutlaka modelleri, ilk defa yapacağınız modelleri tığ battığınızda deneyip sonrasında hanımlar tığ battığınızı tamamlayın. Modelinizi ona göre ayarlayın. Beğeni ve yorumlarınızda desteklerinizi bekliyorum. İnşallah anlaşılır bir video olmuştur. Bir başka modelimizde, bir başka videomuzda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.